Arkadaşlar, futbolda yapabileceğiniz en iyi hareketleri size göstereceğim. Bir. Bak böyle yapıyorsunuz. Buraya kenara atmış gibi yapıyorsunuz. Böyle atıyorsunuz. Böyle kenara atıyorsunuz sonra. Sonra bak böyle. Böyle. İkinciye geçelim. Elastik. Böyle topu ayağınızdan kaçırmasanız daha çok iyi olur. Üçüncüsünü gösteriyorum. Bu o kadar iyi hareket ki. Dördüncüsü de mükemmel. Televizyona gelmesin diye buraya yaptım. Gökkuşağı. Gökkuşağı mükemmeldir. Gökkuşağı mükemmeldir. Arkadaşlar gökkuşağı mükemmel. Şimdi dördüncüsünü gösteriyorum. Bu. Beşincisi, altıncısı da uçak. Bu kadar. Daha hızlı yaparsanız. Şimdi altıncısı bu çok iyi. En iyisi. Gösteriyorum. Arka hareketi. Normalde tüm çocuklar şöyle yapıyor. Tüm çocuklar böyle yapıyor. Bu değil. Bak geliyorsunuz. Geliyorsunuz. Topu böyle yana yana basabilirsiniz ama böyle basacaksınız. Tam böyle basacaksınız. Arkaya atıyorsunuz. Arkanız böyle yapıyorsunuz. Öyle daha oluyor. İşte Lamine Yamal nasıl yapıyor böyle. Bak geldim, geldim. Topa dokundum. Arkaya attım. Bu kadar. Şimdi hızlı gösteriyorum. Gördünüz mü? O kadar. Deneyebilirsiniz. Like atıp beğeni atmayı unutmayın. Seneye bir abonem falan olabilir. Birkaç gün sonra abonem olur. Şu anda bir tane videomda abonem var sadece. Ne olur like atıp beğeni, abone falan atmayı unutmayın. Az sonra bay bay. Bay bay.